Karanlık Adam'dan herkese sevgiler, saygılar. DJI Osmo Mobile 4. Çok süper İngilizcemle söylemeye çalıştım. Uzun zamandır üçünü almak için plan yapıyordum. Bu konu çok sık başıma gelmeye başladı. Bir şeyi almak isterken alayım almayayım, işte fiyatı düşsün, bekliyorum, ediyorum ve yenisi çıkıyor. Bu konuda bu sefer şansım yaver gitti ve 3'ü almadan 4 geldi ve gerçekten çok hoşuma gitti özellikleri. Kutuyu açacağım ve biliyorsunuz genelde ürünleri inceleyip biraz da öğrendikten sonra videonun devamında anlatıyorum. Öyle ezbere ya da bir ürünün reklam tanıtımını yapmak gibi bir derdim yok. Benim gibi almak isteyen arkadaşlar için bir fikir olsun diye incelemeler yapıyorum. Kötüyse kötü diyorum. Bazen ben de kötü eleştiri alıyorum. Niye bu kadar kötü dedim diye ama bilmiyorum. 3 yaklaşık 900 lira civarındaydı. Uzun süreden beri aynı fiyattaydı. Onu bundan önce bir iki tane Çin gimbal incelemiştim. Sonra dedim ki DJI alayım. Gerçekten çok güzel özellikleri var. Çok pratik, çok fazla yer tutmuyor vesaire. Tam o sırada işte 4 çıktı ve hemen aldım açıkçası. Şimdi kutu açılışını yapacağım. Bu arada da bahsedeceğim biraz benim inceleyip duyduğum özelliklerle ilgili. En büyük özelliği arkadaşlar tutucusunun magnet şeklinde olması. Çabuk montaj, kolay, aktif track, quick ball iki tarafa da elle kontrol ve story modlar var diyor. Burada da göstereyim şöyle ekrandan. Magnetik bağlantısını, kolay açılma vesaire bunu anlatıyor. İçinden çıkanlar, evet, bir tane holder'ı var, yani tutucusu, bir tane USB-C kablo, bir tane telefon için cihaza bağlamak ve telefonun arkasına yapıştırmak istemezseniz magnet tutucusu, bir tane telefonun arkasına bağlamak için magnet tutucusu ve gimbal'ın kendisi. Evet, kolay açılan, kolay kapanan bir ürün. Daha önceki modelinde de böyleydi diye hatırlıyorum. Tam 360 derece dönmüyor, bir yerde duruyor. Burada da öyle. Zaten durdurmak için plastik mandallar da koymuşlar. Onun dışında <laughs> ele oturuş şekli burada görüyorsunuzdur. Gerçekten çok güzel. Yani bunu ekstra bir tutucu olarak da kullanır mısınız? Evet, kullanılabilir. Ama o kadar ağır bir şey olmadığı için çok da gerek yok. Ama bununla beraber kullandığınızda tabii hemen şu şekilde gördüğünüz gibi bir yere sabitleyebiliyorsunuz. Yoksa tek başına durması zaten neredeyse imkansız. Evet, en büyük özelliği DJI yazıları düz gelip arkadaşlar gayet güzel. Evet, neredeyse ortaladım. Şöyle koyduk. Şimdi açıyorum. Yani çok fazla bir ayar yapmanıza gerek olmadan hemen tak çalıştır şeklinde. Elbette DJI'nin programıyla zoom özelliği, işte kendinizi yan yana 3 aynı karede çekebilmek, takip modu vesaire. Bütün bu özellikleri var. Çok da güzel. Bunları tabii programını kurup detaylı bir incelemesini yapacağım. Şu an sadece kutu ve içindekilerle ilgili bilgi vermek istiyorum videonun başında. Ürünün kalitesi daha öncekiyle aynı diye ben de çok izledim diğer tanıtanlardan. Zaten şekil olarak 3 ile hemen hemen aynı, hiçbir farkı yok. Sadece şu magnet kısmına kadar ki sadece değişikliği bu kısımda yapmışlar. Ve de bu inanılmaz aslında kolay olmuş. Burada arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. Telefonunuzun arkasına diğer magneti sabitlemek isterseniz şöyle telefonunuzun tam ortasına gelmesini ayarlamak için yapılmış bir şablon koymuşlar. Bu şablonu bu aparatı kullanmak istiyorsanız şöyle göstereyim. Bunu biliyorsunuz parmağınıza takıp telefonunuzun arkasına yapıştırdığınızda şu şekilde işte selfie çekerken vesaire parmağınıza takmak için bu aparatlar zaten satılıyordu. Eğer bu aparatı telefonunuzda sürekli kalsın istiyorsanız ve işte Osmo'yu çok sık kullanırım. Hem bu da zaten işime yarar. Hem arabamda magnetik yapıştırıcı da kullanırım. Hem anında bağlarım. Bu arada da ben çok selfie çekiyorum. Parmağımı da buraya takarım vesaire diyorsanız bu aparatı yapıştırabilirsiniz. Ben büyük ihtimalle yapıştıracağım. Çünkü zaten telefonumun arkasında bir manyeti kullanıyorum. Haliyle de Osmo'ya bağlamak için de diğer aparatı kullanıp kullanmamak bana kalacak. Bu ölçeği kullanmadan yapıştırmamak lazım. Çünkü tam ortaladığınızda daha stabil çalışacaktır. Onun dışında sağa sola çarpmalar ve sıkıntılar olabilir. Hemen kısaca şu şeye de bakalım.
Burada yapıştırmak için telefona zarar vermesin diye arkasına ince bir yapışkan koymuşlar. Onu da koyduktan sonra bu mıknatısı yapıştırıyorsunuz. Daha sonradan söktüğünüzde sıkıntı olmasın diye hem temizleme solüsyonları falan da var. Yani her şeyi düşünmüşler kısacası. Kitapçıkta Türkçesi var. 2-3 sayfa ayrılmış. Burada nereden baksanız bir 20 dil falan var herhalde. Kısaca bütün bilgileri vermişler. Evet, ürünün birkaç güzel özelliğini incelemek için dışarıda biraz çekim yapacağım. O çekimleri de videonun sonuna ekleyelim ve son nihai fikrimizi de sizlerle paylaşalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bir çekim test denemelere başladık. Şu iki ucu birleştirip kolay bir şekilde gimbal'ı açıyoruz. En güzel tarafı hiç ayar yapmadan direkt bu moda gelmesi. Şu dik duruşta iPhone'larda biliyorsunuz yan açmıyor. Bu çok güzel. Hemen DJI'ye bağlanıp öncelikle aktif takip modunu bir benim oğlanın üzerinde deneyeceğim. Beraber bakalım. Şu yatay dikey, iki kere M'ye bastığımda yatay, iki kere bastığımda dikey oluyor. Bu M tuşunu iki ayar yapabiliyorsunuz. Ben menüler arasında geçiş olarak yaptım. Ama isterseniz bunu fotoğraf ve video arasında geçiş olarak da kullanabiliyorsunuz. Quick menüye geçiş benim için daha mantıklı. Şu an videoyu aldım. Yatay çevirip direkt kayda da başlayacağım. Şu an takiptesin. Aktif takip. Aynı zamanda kayboldum Çağ.
Kayboldum.
Gene takip alayım. Evet. Şu an görüntü kaydı da aldım. Bir dakika. <laughs> Evet, bana bakıyor. Makineyi bozdu.
Dur şimdi Çağan, bir dur.
Şöyle bir geri git sandalyelere doğru. Evet. Şu an hala takipte.
Evet, oraya doğru git, buraya doğru gel.
Bekle.
Alıyor mu bunu?
Evet Çağan. Şimdi sağ sol hareket et bakalım.
İçeriye gir.
Geri git. Koşarak git. Tamam. Gel.
Kaybetti.
Evet, kaybettim. Bir daha dur. Tekrar seni tanıtıyorum.
Kıpırdama.
Evet. Aynısını yap. Git gel bakayım.
Daha oradayken kaybetti.
Evet. Bekle.
Yakala.
Gel. Olmadı. Dur dur buraya gel. Bekle orada. Tamam, şimdi devam et bakalım hareket etmeye. Evet, uzaklaşınca nesneleri karıştırıp kaybediyor.
Kaybetti.
Yeni bir özellik, güzel bir özellik. Çok keyifli, eğlenceli resimler çekebiliyorsunuz. Şimdi birkaç örnekle videonun ortasına koyacağım. Bence DJI'nin eklediği çok eğlenceli bölümlerden biri olmuş. Evet Çağan, hadi bakalım. Biraz geri, şöyle geri alayım. Evet. Soldasın. Tamam. Ortaya geç. Evet, arkada deniz hareketli olduğu halde ki bunun resmini atarım. Evet, gayet güzel oldu. Arkasının hareketli olmayan yerlerde denemek daha aslında mantıklı. Şimdi şu an geç bakalım kaldırıma. Şurada deneyelim. Evet, başlıyoruz. Sola. Olmadı, çok sola gittin.
Ha, görmüş gene de.
Burada çok sola gittin ama gene de güzel oldu. Arka zemin sabit olunca daha güzel oluyor.
Şimdi bunu arka kamerayla yaptığım için Çağan tabii kendisini görmedi. Şimdi biz kendimizi görerek yapacağız bunu. Nerede duracağımızı da bileceğiz. Buradan 3 kere basıp ön kamerayı alıyorum. Ve Çağan hadi gel bakalım. Gel. Gel nereye gel?
Yanlış yani, buraya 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 buraya.
Yanlış. Yanlış yerde durdun. Şöyle kafasını alırken burada da gıdıklarken. Evet. Gayet güzel. <laughs> Oldu. Tamam, çekimden sonra devam edeceğiz. Evet, bu çok eğlenceli bölümlerden biri. Şimdi tekrar menülere geçip diğerlerini göstereyim. Ve videoda. Şimdi snapshot'u bir gösterelim. Evet, bu şekilde güzel efektler yaratabileceğiniz, olduğu yerde dönen bir çekim modu. Bu da çok hoş olmuş. Şimdi Çağan karşıda dur bakayım. Bir de Çağan'a doğru giderek yapayım. Şöyle gel. Şimdi kaydı alıyorum ve çekiyorum. Evet, bu mod da çok güzel. Diğer modları da kısaca hemen bununla beraber göstereyim. Düzeltelim. Şu an gösterdiğim Snapshot'tu FPV. Siz kayıttayken sizi takip eden, hatta böyle hafif yana yatışları da yapan bir mod. Diğeri kilit.
Ne yaparsanız yapın aynı yöne kalan ama belli bir noktadan sonra terse çeviriyor çünkü gimbal ekranı kapatıyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde çok fazla yatırarak değil, bu şekilde hareketlerle çekebiliyorsunuz. Çünkü sadece bir yöne sabitlendiği için yapabilecek başka bir şey yok. Ve follow. Bu sağ solda yatışları yapmıyor ama gimbal'ın yukarı ve sağ sol hareketlerini takip ediyor. Bu üçü zaten diğer gimbal'larda da vardı. Snapshot sadece yeni geldi. O da gerçekten keyifli, değişik bir efekt verebileceğiniz, eğer konuyu güzel yakalarsanız güzel şeyler yakalayabileceğiniz bir hareket olmuş. Menülerden diğerine geldiğimizde Snapshot yine fotoğraflarda da var. Yani istediğiniz şekilde tabii ki burada en önemli nokta 360 derece dönme şansı yok. Buradan başlayıp yaklaşık bir 200-240 derece gibi anca dönebiliyor. Bunu da video çekerken özellikle nerede başladığını da dikkat etmeniz lazım ki dönüşü bitireceğiniz yerde güzel olsun. Yine başarılı alalım, dönelim. Şu arka tuşa ilk açılışında da anlatmıştım. 3-4 tane görev atanmış. Bir kere basıp uzun süre bastığınızda sport mod olarak geçiyor. Daha hızlı hareket ediyor dönüşlerde. İki kere bastığınızda başlangıç konumuna dönüyor. Üç kere bastığınızda da ön ya da arka kamera geçişlerini yapıyor. Burada yine yani gimbal'ın olması gereken özelliklerden biri elle çekim yapabiliyor el hareketinizde. Şimdi Çağan'a bakalım, deneteceğim. Yapabilecek mi?
Ben
Şu an Çağan'a döndüm. Evet bakalım Çağan. Elini kaldırıp bir fotoğraf çek bakalım. Hadi.
Şöyle gösterelim, siz de görün. Bir daha kaldır elini. Evet. Zafer işareti yapınca, zafer işareti ya da elini kaldırdığınızda fotoğraf çekiyor ya da video kaydına geçiyor. Bu da gimbal sizden çok uzaktayken çalıştırmak için güzel bir özellik. 3'te var mıydı hatırlamıyorum ama bunda olması güzel olmuş. Tabii diğer gimbal'larda da olan birkaç özellik var. Onları şurada göstereceğim. Slow motion çekim var. Şu an Çağan güzel bir taş atar bizim için. Dynazoom. Bu da yeni, benim bildiğim yeni özelliklerden biri. Gerçekten güzel. Gene konu mankenimizle devam edeceğiz. Dynazoom'da ekranı kilitli olarak yapıyorum. Dynazoom ister yakınlaşma ister uzaklaşma olarak yapıyor bu. Arkadaki görüntüyü sabitlediğiniz nesneye göre çok güzel hareket ettiriyor. Şimdi bunu bir deneyeceğim. Hep beraber görelim. Şu an şurada soruyor. Out mu in mi? Çıkış mı giriş mi diye. Önce out olanı deneyeceğim. Şimdi nesneyi seçiyorum. Kayda basıyorum. Ve uzaklaşmamı istiyor. Bir de in olayını yapacağım. Onu da buradan o tarafa doğru yapacağım. Hala görüntü istiyor. Yukarıdan değiştiriyorum. İn olarak. Yine nesneyi seçmemi istiyor. Sabit dur. Evet. Bu iki hareketten sonra resmi gerçekten arka planında çok güzel bir efekt oluşturuyor. Timelapse yani zaman aralıklı çekim ve onun altında da hyperlapse var. Yani çok uzun süreli çekimleri yapıyor. Arkadaşlar bu menülerin örneklerini video sonuna ekleyeceğim. Timelapse ile hyperlapse'ın arasındaki fark, timelapse'da istediğiniz alana başlatıp bitirebiliyorsunuz. Hyperlapse'da bunu görmedim. Şimdi çok güzel bir manzaradayız ve o yüzden ikisinin arasındaki farkı şöyle ikişer üçer ya da 10'ar 15'er saniyelik videolarla da göstereyim. Hem aklınızda bir fikir oluşsun hem de nasıl kullanacağınıza dair de siz de yeni şeyler artık keşfedebilirsiniz.
DJI om4 yani Osmo Mobile aslında, çünkü çantasında Osmo yazıyor, kutusunda yazıyor, başka yerde yazmıyor. Kimisine göre Osmo değil, kimisine göre öyle. Benim için çok önemli değil farkı. Ama yeni özellikleriyle bence çok güzel olmuş. Size kısaca bütün özelliklerini basitçe göstermeye çalıştım. Aslında eğlenceli ve keşfedebilecek bir ürün olmuş. Sadece gördüğünüz gibi takip modunu beceremedik ya da bu konuda biraz daha geliştirilmesi lazım. Bizden de kaynaklı olabilir ya da Çağan çok kaçak göçek davranmış da olabilir. <laughs> Sabit durduğu yerde takip tabii ki daha kolay ama önemli olan aktif takip özelliğini kullanabilmek. Bu konuda bilmiyorum. Üzerine biraz çalışacağım. Olmadı yorumlarda artık yazışır ve cevaplaşırız. Benim om4 için anlatabileceklerim bu kadar. Aklınıza takılan şeyler olursa mutlaka yazın. Biliyorsunuz elimizden geldiğince tüm sorulara cevap veriyoruz. Ürünün başka özellikleriyle ilgili daha sonradan keşfettiğiniz şeyler de olabilir. Onları da yorumlarda belirtiriz. Şimdilik bizden bu kadar. Abone olup takip etmeyi arkadaşlar unutmayalım. Görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın.
Kanalımıza
Kanalımıza unutma.
abone olmayı
Abone olmayı Unutma.
unutma. Unutmayınız.
Unutmuyorsunuz.